Merhaba arkadaşlar, Lesbos'tan hepinize iyi geceler. Biraz gecesine bakalım, akşamına bakalım nasılmış Lesbos'un. Burası limandan gelen yol. Böyle. Bu ışıklar niye dikine duruyor böyle? Telefon mu kötü acaba ondan mı? Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Buralar tabii şuralar ara sokaklar. Belli bir saatten sonra çarşı oluyor oralar zaten, e, ara sokakları. Belli bir saatten sonra orada mağazaların tamamına yakını e, kapanıyor. Herkesin alışveriş ettiği yerler ama sahil bölgesinde kafeler, restoranlar onlar full. Şimdi şunu söyleyeceğim size, gözlemim şu şekilde. Şimdi burası Yunanistan'ın Türkiye'ye en yakın, en en yakın adası diyebilirim. Hani ya on mil bile değildir herhalde. Şimdi arkadaşlar, yani Yunanistan'ın merkezinden, kara parçasından o kadar uzakta ki, yani mesela Atina'ya feribot bir günde falan gidiyor buradan. O kadar uzakta. Şimdi bu hareketlilik nasıl oluyor? İşte ben de bunu düşünüyorum. Yani kel alaka bir adada nasıl bu kadar hareket olabilir? Hemen şunu da söyleyeyim size. Yani insanlar şu saatte bile eldiven takmadan motosiklet kullanıyor. Ben Ayvalık'tan geldiğimde sıfır dereceydi arkadaşlar gece. Müthiş bir soğuk vardı, inanılmaz. Yani buranın etrafı dağlarla çevrili de o mu engelliyor bilmiyorum. Denizin ılıman etkisi mi bilmiyorum ama e, havası çok daha sıcak. Dip dibimizde olduğu halde yani. Şurayı da anlamaya çalışıyorum. Nedir bu? Gençler oturuyor orada. Ha, o Atari salonu falan tarzı bir yer. Şimdi evet, hareketliliği görüyorsunuz arkadaşlar. Yaşayan bir şey gibi yani. Bir de bunun mesela hele ki bunun Yunanistan'a bakan arka tarafında ki köyler, oralar böyle hani sahil köyleri falan, tamam oralar sessiz sakin. Ya burası nasıl bu kadar gelişmiş? Yani bir şeyle mi teşvik ediyorlar? Neden burada bu kadar çok insan var? Bayağı hareketli. Mesela insanlar hani hep dışarıda yiyorlar. Kafeler, bilmem neler full dolu. <coughs> Az önce affedersiniz bir Ee, tavuk döner yedim, onun videosunu çekmiştim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yani sandviç de değil, çok güzel bir lavaşın arasında en az diyorum size iki yüz iki yüz elli gram tavuk vardı. Zar zor bitirdim. Yani bizim orada porsiyon diye verdiklerini burada lavaşın arasında veriyorlar. Hani ekmek arası diyeyim. Evet arkadaşlar, yani neresinden tutsak elimizde kalıyor. Yani tabii ya sen de niye ülkeni kötülüyorsun falan diyen dallamalar kapatsın videoyu, başka şeylere baksınlar. O küçük şeyleriyle başka şeylerle ilgilensinler. Biz devam edelim arkadaşlar. Evet, yani kalabalığı benim çok kafama almıyor. Buradaki bu nüfus yoğunluğunu. Ya mesela şimdi benim elektronik sigara kullanıyorum ben. Şimdi geldim şöyle bir işte model aldım. Bunun yedek parçalarını aldım. Eski makinamın kırılan parçalarını buldum. Bir sürü buradan malzeme aldım ve yani Türkiye'dekinin yarı fiyatından daha az ödedim. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de yok, yasak. Bizde yasak. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz dünyanın en birinci ülkesiyiz. Bakın buradaki psikolojiyi size söyleyeyim mi? Hani vergi alamadılar bilmem ne falan geç. İşte sigaradan vergi alacaklar da işte alıyorlar, elektronik sigara, sigara çoğalırsa oradan vergi alamaz. Hayır. Mevzu o değil abi. Bilmiyorsunuz. Anlamıyorsunuz işte. Bir anlayana sorun. Bakın burada anlayan var, olayı çözmüş olan var. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Atatürk dünyada ilk seçme ve seçilme hakkını Türk kadınına kim verdi? Atatürk, değil mi? Dünyada bir ilk. He. Biz de yaptık. Bizim liderimiz de yaptı. Biz de birçok şeyde ilkiz. Mesela biz kendi ara- arabamızın içinde bile sigara içittirmiyoruz. İlk önce o yasağı biz koyduk dünyada. Arabam benim alanım. Arabanın içi benim alanım. Benim benim. Odamda da içirme. Yatak odama gel. Orada mesela şey yaparken sigara içiyoruz biz. Misal. Sevişirken lan al söylüyorum. Orada da içirme. Oraya da mesela şey koy, kayyum atayabilirsin. Ya bakın arabesk ve kötü konuşuyorum biliyorum. Ama ya yemin ediyorum size fazlası ve azını söylüyorum ya. İşte buradan gelelim şimdi elektronik sigaranın şeyine. Hani ya İngiltere bunu yasaklamamış. İngiltere bin dokuz yüz yetmişte automatic ticket machine'i yaptığında, yani A T M'yi ilk devreye soktuğunda Heh, soktun da sen elini nereye sokacağını bilmiyordun daha yetmiş yılında. Burada A partisi B partisinden bahsetmiyorum. Ben zihniyetten bahsediyorum. Değil mi arkadaşlar? Sen onun kadar teknolojik misin? Onun kadar bu işi biliyor musun? Onun kadar araştıran eden şey var mı? Hatta bu aşı meselesi ilk çıktığında İngiltere ne yaptı? Hayır dedi, biz aşıya karşıyız. Etrafa yayılsın dedi. Ölenler ölür, kalan sağlar bizimdir. En doğru yaklaşımdı. Bütün dünyadan, Avrupa'dan inanılmaz tepki geldi. Çok biliyoruz ya. İngiltere'yi yerin dibine soktuk. Ne oldu? Hala çatır çatır kalp krizinden insanlar ölüyor. Damarlara hasar verdi aşı. Anyway, şimdi sen İngiltere'den iyi biliyorsun, Almanya'dan iyi biliyorsun, değil mi? İsveç'ten, Danimarka, hepsinden iyi biliyorsun. Çünkü hepsinde serbest elektronik sigara. Sende yasak. Niye? E çünkü bu bedava bir kahramanlık. Ucuz, maliyeti yok. Ama dünyaya yazdıracaksın. Türkiye'de biz yasakladık, biz birinciyiz bu konuda. Sen hiçbir şeyimde birinci olamazsın. Senin öyle bir kabiliyetin, becerin olmadı, olmayacaktı. Ya bunu söylediğim için çok üzgünüm. Ama maalesef böyle, durum böyle yani. Yani ben şimdi oradan geliyorum. Burada eksiklerimi tamamlıyorum, ihtiyaçlarımı tamamlıyorum. Ee, bunlara para kazandırıyorum. Neyse bunları geçelim. Şimdi Ayvalık'a gelelim. Mesela bizim Ayvalık'a, işte oradaki işte Akçay'a, Gönen'e, bilmem ne oralara gelelim abi. Ya arkadaşlar insanlar eve nasıl kaçacağını şaşırıyor bizim orada ya. Bizim orada karanlık basmaya görsün insanlar eve nasıl kaçacağını şaşırıyor. Çünkü yok yok para yok. Para yok. Şurası Avrupa'nın en düşük maaş veren ülkesi. Bakın burada kazancı size söyleyeyim mi? Burada insanlar bin euro ancak kazanıyor. Bizzat sormuşluğum da var yani. Garsonlar yedi yüz euro falan alıyor. İşte hadi iki yüz üç yüz bahşiş, bin euro alıyorlar abicim. Ama ev kiraları da ona göre ucuz. Ona göre her şey ucuz yani, fark etmiyor. Yani bir insan burada yaşayabiliyor mu? Evet yaşıyor. Sonuçta insanlar kafelerde, orada, burada. Yani hareket var ya, herkes dışarıda diyorum size yani. Anladınız mı? Türkiye'nin sahillerine bakıyorum, ulan sadece köpekler var. Vallahi diyorum size ya. Ya şu saatte bir Ayvalık'a bakın ya. Akşam sekizde, dokuzda, onda bir Ayvalık'a gidin bakın ya. En hareketli yer Ege'nin. Ulan incin top oynuyor abi. İnsanlar kendini eve zor atıyor ya.
Yani işte ondan sonra da efendim şeyi küçük olanlar diyor ki bana ya sen işte ülkeni sevmiyorsun Avrupa'yı. Lan bir git oğlum, bak seni var ya pataklarım lan. Bir git lan. Lan git başka video seyret lan. Biz burada üç beş laf ediyoruz kendi aramızda. Bırakın bari onu yapalım. Bırakın bari kendi aramızda üç beş serzenişte bulunalım durumumuza. Ağzını açanı içeri tıkıyorsunuz lan. Ulan neyse, ben konuşursam var ya bu işin sonu yani çok fena açılacağım, çok fena saydıracağım. Çok fena saydıracağım. Nasuh Mahruki'yi içeri aldınız değil mi? He? Aldınız değil mi? Bir insan yükselmeye görsün değil mi? Evet arkadaşlar. Halkı kin ve düşmanlığa hop atın içeri. Yani keşke Kenya'da doğsaydım da Türkiye'de doğmasaydım. Bakın size yemin ediyorum içten samimi bir şekilde. Götte yaprak, elde mızrak, vallahi bundan daha iyi olurdum. Hani şerefimle, onurumla hiç olmazsa hayvanların peşinden koşar rızkıma bakardım. Böyle ezik yaşamazdık.